Sizin için küresel bilgi okyanusunda geziniyoruz ve en ilginç bulguları önünüze getiriyoruz. Bu hafta ağımıza takılan şey ise uluslararası ilişkilerde adeta bir mantık bulmacası gibi duran inanılmaz karmaşık bir yapı: Türkiye-Rusya ilişkisi.
Gerçekten de bir bulmaca gibi.
Elimizdeki temel kaynak Profesör Ahmet Sözen'in bu ilişkiyi açıklamak için ortaya attığı Matruşka Prensibi adlı taze bir analiz. Şimdi olay şu. Bir yanda Suriye, Libya ve Kafkasya gibi cephelerde adeta birbirinin boğazına sarılmış iki ülke var.
Evet.
Diğer yanda ise enerji, savunma ve dış politikada sanki 40 yıllık dostmuş gibi işbirliği yapıyorlar. Yani bu nasıl mümkün olabilir? Aklım almıyor.
Mümkün oluyor çünkü ilişki güven üzerine kurulu değil.
Gelin bu çelişkili gibi görünen ortaklığın ardındaki dinamikleri bir masaya yatıralım. Amacımız bu denklemi çözmek ve bunun içinde yaşadığımız bu yeni, kaotik dünya düzeni hakkında bize neler söylediğini anlamak.
Harika bir konu.
Okey, hadi bunu bir açalım. İlk bakışta tablo gerçekten de tam bir kafa karışıklığı. Kaynakta da altı çizildiği gibi bu iki ülke Suriye ve Libya gibi yerlerde farklı tarafları, farklı vekilleri destekliyor.
Yani dolaylı yoldan savaşıyorlar aslında.
Tam olarak o. Ama sonra bir bakıyorsun, Ukrayna Savaşı gibi devasa bir krizin tam ortasında bütün dünyanın kaderini etkileyen Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması için el sıkışıyorlar.
Bu şey değil mi? Tam bir şizofrenik durum gibi görünüyor dışarıdan.
Aynen öyle.
Biliyor musun, burada asıl büyüleyici olan şey bunun aslında bir paradoks olmaması. Kaynağın en temel tezi bu. Bu durum tamamen çıkarlar üzerine kurulu. Yani buz gibi bir pragmatizmin ürünü, bir çıkar ortaklığı.
Güven yok yani ortada.
Zerre kadar. Sadece ve sadece hesap var. Her iki tarafta diğerini, kendilerini kevrelediğini düşündükleri Batı bloğuna karşı bir koz, bir denge unsuru olarak görüyor. Kendi hareket alanlarını genişletmek için birbirlerini birer kaldıraç gibi kullanıyorlar.
Hani sanki aynı hapishanede birbirine mecbur kalmış iki güçlü rakip gibiler.
Çok doğru bir benzetme. İkisi de mevcut dünya düzenindeki yerlerinden memnun değil ve bu düzeni kendi lehlerine bükmek için birbirlerinin gücünden faydalanıyorlar.
Bu birbirini kullanma fikri ilginç. İşte sanırım tam bu noktada yazarın o harika metaforu devreye giriyor. Matruşka prensibi.
Evet.
Hani şu iç içe geçen meşhur Rus oyuncak bebekleri.
İlk duyduğumda çok zekice buldum ama tam olarak nasıl işlediğini de merak ettim.
Kesinlikle çok yerinde bir benzetme. Şöyle bir görsel canlandıralım zihnimizde. En dıştaki en büyük bebek küresel sistemi, yani ABD ve onun liderliğindeki Batı düzenini temsil ediyor. Tamam.
Onun bir içindeki, ondan daha küçük olan bebek, bölgesel bir güç olan Rusya'yı, yani Avrasya'daki etki alanını simgeliyor.
Ve en içteki de Türkiye o zaman.
Aynen. Onun da içindeki, daha da küçük olan bebekse, alt bölgesel bir güç olan Türkiye'yi ve onun Doğu Akdeniz, Karadeniz ve Kafkasya'daki hırslarını temsil ediyor.
Bir saniye, burada aklıma bir şey takıldı. Normalde matruşkanın mantığı en büyük bebeğin diğerlerini kapsaması ve bir nevi domine etmesi değil midir? Yani bu metafora göre ABD'nin en dışta olması, Rusya ve Türkiye'nin onun belirlediği kurallar içinde hareket etmesi gerekmez mi?
Evet, normalde öyle düşünülür.
Ama bu iki içerideki bebek nasıl oluyor da hem birbirleriyle kendi katmanlarında didişip hem de en dıştaki bebeğe, yani batıya karşı birlikte hareket edebiliyor? Metafor bir yerde kırılıyor gibi sanki.
Harika bir soru. Çünkü metaforun dehası tam da o kırılma noktasında yatıyor. Bunu geleneksel bir hiyerarşi gibi değil de bir etki alanı katmanlaşması gibi düşünmek lazım. İki ülkede en dıştaki bebeğin, yani Batı'nın kendilerini boğduğunu, hareket alanlarını kısıtladığını düşünüyor. İşte bu ortak tehdit algısı onları en üst katmanda, küresel ölçekte Batı'ya karşı işbirliği yapmaya itiyor.
Anladım.
Ama kendi mahallelerine indiklerinde, yani aynı katmanda, örneğin Suriye'de veya Kafkasya'da kendi çıkarları ve hırsları çarpıştığında bu sefer birbirleriyle amansız bir rekabete giriyorlar.
Yani Matruşka prensibi, bu iki ülkenin neden aynı anda hem rakip hem de ortak olabildiğinin sırrını çözüyor.
Tam olarak bu. Küresel ölçekte ortaklar, bölgesel ölçekte ise rakipler.
Anladım. Yani büyük resimde anlaşıyorlar ama kendi arka bahçelerinde kapışıyorlar. Bu mantıklı ama aklıma takılan bir şey var. Sadece pragmatizm ve çıkar hesabı bu kadar gerilimli ve kırılgan bir ilişkiyi tek başına ayakta tutabilir mi?
Zor.
İşin içinde başka bir şey, belki bir tür ortak duygu, bir ruh hali de olmalı değil mi?
Kesinlikle olmalı ve var da kaynakta bunun altı çok net çiziliyor. Bu ortaklığı bir arada tutan duygusal çimento, Batı'ya karşı duyulan ortak bir kırgınlık ve dışlanmışlık hissi. Bu, ilişkinin sadece politik değil, aynı zamanda psikolojik temelini oluşturuyor.
Nasıl yani?
Rusya, Soğuk Savaş sonrası dönemde ciddiye alınmadığını, NATO'nun doğuya doğru genişlemesiyle sürekli kuşatıldığını düşünüyor. Türkiye ise özellikle son 10 yılda Batı'nın Suriye'deki Kürt gruplarına verdiği destek.
Gülen hareketi meselesi var bir de.
Evet, o var. Bir de en son Doğu Akdeniz Gaz Forumu'ndan dışlanması gibi olayları birer kasıtlı ihanet veya dışlama olarak okuyor. Yani bu iki dışlanmış güç Batı karşısında bir araya gelerek teselli buluyor adeta.
Bunun en somut örneği sanırım o meşhur S-400 füze kriziydi. Türkiye bir NATO ülkesi olarak Rusya'dan bu sistemleri aldığında ABD tarafından F-35 programından atıldı. Bu normalde devasa bir krizdir.
Müttefikler arasında olacak iş değil.
Ama kaynakta belirtildiği gibi her iki hükümet de bu durumu kendi kamuoylarına bir egemenlik ve bağımsızlık zaferi olarak pazarladı. Batı'ya kafa tutmak bir nevi ulusal gurur meselesi haline geldi.
Tam olarak öyle. Ve bu durum her iki liderin de iç politikadaki meşruiyetini perçinleyen çok güçlü bir anlatı sunuyor. İşte burada şu kritik soru ortaya çıkıyor. Bu Batı karşıtı söylem ne kadar gerçek bir güvenlik endişesinden kaynaklanıyor, ne kadar da içerideki seçmeni konsolide etmeye yönelik hesaplanmış bir siyasi araç.
Muhtemelen ikisi birden.
Kaynağın ima ettiği gibi muhtemelen ikisi de aynı anda geçerli. Dışarıda yaratılan bir tehdit algısı, içerideki ekonomik veya sosyal sorunların üzerini örtmek ve bize karşı onlar diyerek ulusal birliği sağlamak için her zaman kullanışlı bir enstrümandır.
Peki, Türkiye'nin bu hamlelerini nasıl okumalıyız? Kaynak bunun Batı medyasında sıkça iddia edildiği gibi bir eksen kayması veya doğuya yönelme olmadığını söylüyor.
Evet, o ifadenin altını çiziyor.
Bunun çok kutuplu yeni dünyada bir dengeleme eylemi olduğunu vurguluyor. Hatta Ankara'nın 2000'lerdeki o meşhur komşularla sıfır sorun politikasından günümüzün tavizsiz gerçekçiliğine geçtiğini belirtiyor. Bu tavizsiz gerçekçilik tam olarak ne anlama geliyor? Biraz açabilir misin?
Tavizsiz gerçekçilik, dış politikada ideallerin, romantik hedeflerin veya değerli yalnızlık gibi söylemlerin bir kenara bırakılıp, yerine somut ulusal çıkarların ve ham güç dengelerinin konduğu bir yaklaşım demek.
Yani daha pragmatik bir yaklaşım.
Çok daha pragmatik. Artık Türkiye tıpkı Hindistan, Suudi Arabistan veya Brezilya gibi diğer yükselen orta büyüklükteki güçler gibi davranıyor. Yani büyük güçlerin ABD, Rusya ve Çin'in rekabetinden kendi çıkarları için maksimum faydayı sağlamaya çalışıyor.
Anladım. Tek bir bloğa bağlı kalmak yerine.
Aynen. Herkesle ayrı ayrı pazarlık yaparak kendi stratejik otonomisini, yani kendi başına hareket etme kabiliyetini yaratma peşinde.
Ama bu dengeleme dedikleri şey, ipte yürüyen bir cambazlık gibi değil mi? Yani bir tarafa fazla yaslanırsan diğer taraftan düşme riskin var. Özellikle NATO gibi köklü bir ittifakın üyesiyken Rusya ile bu kadar yakınlaşmak bu riskli değil mi?
İşte bu milyon dolarlık soru. Ve evet, bu kesinlikle riskli bir oyun. Ancak anlaşılan Ankara'daki karar alıcılar bu riskin getirisinden daha büyük olduğunu düşünüyor.
Ne gibi bir getirisi var peki?
Rusya ile yakınlaşmak Ankara'ya NATO içinde pazarlık masasında elini güçlendiren bir kart veriyor. Bakın, benim alternatiflerim var. Beni çantada keklik göremezsiniz mesajı yolluyor.
Anladım.
Bunun ötesinde çok daha somut kazanımları var. Enerji güvenliği, savunma teknolojileri ve belki de en önemlisi Suriye gibi bölgesel krizlerde masada bir aktör olarak kalabilmesini sağlıyor. Yani bu bir eksen kayması değil, daha çok seçeneklerini arttırma stratejisi. Riskli ama Ankara'ya göre hareketsiz kalmaktan daha az riskli.
Bu jeopolitik satrancın arkasında ise sanırım her şeyi ayakta tutan çok güçlü ekonomik bağlar var.
Hem de nasıl? Bu işin çimentosu. Kaynakta bu bağların ne kadar derin ve girift olduğu vurgulanıyor. Türkstream doğalgaz boru hattı, Akkuyu nükleer santrali, her yıl Türkiye'ye gelen milyonlarca Rus turist.
Turizm sektörü için hayati önemde.
Kesinlikle. Ve belki de Ukrayna Savaşı'ndan sonra en kritik hale gelen rolü. Türkiye'nin Batı yaptırımları altındaki Rusya için hayati bir ekonomik koridor, bir finansal çıkış kapısı olması. Bu devasa bir karşılıklı bağımlılık ağı.
Ama bu biraz asimetrik bir bağımlılık değil mi? Yani Türkiye daha mı bağımlı?
Evet, kaynak tam da bunun altını çiziyor. Özellikle Türkiye'nin kırılgan ekonomisi, yüksek enflasyonu düşünüldüğünde Rusya'ya bu kadar yaslanmak Ankara için ciddi riskler barındırıyor. Yarın Moskova, turistleri göndermiyorum veya doğalgazı kesiyorum dediğinde ne olacak?
Çok ciddi bir koz.
İki taraf da bu dengesizliğin farkında ama şimdilik her ikisi için de alternatifler daha kötü görünüyor.
Peki tüm bu karmaşık denklem nereye gidiyor? Bu pragmatik evlilik kalıcı olabilir mi? Özellikle Ukrayna Savaşı sonrası değişen dengelerle birlikte bu ilişkiyi gelecekte ne bekliyor?
Analize göre bu ortaklığın kalıcı olduğunu söylemek çok zor. Çünkü tamamen konjonktürel ve çıkara dayalı.
Yani sınırları var.
Sınırları çok net. Özellikle Rusya'nın Ukrayna'yı işgali dengeleri ciddi şekilde değiştirdi. Kaynağın belirttiği gibi Moskova askeri olarak yıpranırken ekonomik olarak da izole edildi. Bu da onu ticaret ve diplomasi konularında Ankara'ya eskisinden çok daha bağımlı hale getirdi.
Bu da Türkiye'nin elini güçlendiriyor.
Aynen öyle. Diğer yandan her iki ülke de yüksek enflasyon, zayıf para birimleri gibi çok ciddi yapısal sorunlarla boğuşuyor. Bu tür iç sorunlar dış politikadaki bu tür riskli maceraların sürdürülebilirliğini her zaman sorgulatır.
Yani bu pragmatik evlilik koşullar değiştiğinde veya taraflardan biri için daha iyi bir teklif geldiğinde kolayca bozulabilir, öyle mi?
Kaynaktaki kilit tespit tam olarak bu. Bu ilişki ancak ve ancak her iki ülkede batıdan gelen baskıyı kendi aralarındaki anlaşmazlıklardan daha büyük ve acil bir tehdit olarak algıladığı sürece devam edecek.
O ortak tehdit algısı kaybolursa.
Yapıştırıcı da etkisini yitirir. Mesela ABD ve Avrupa daha birleşik, daha tutarlı ve Türkiye'ye daha cazip bir alternatif sunan bir strateji izlerse veya Ankara ya da Moskova'da liderlik değişirse bu işbirliği şaşırtıcı bir hızla soğuyabilir.
Bu durumun Batı için de çıkarılacak bir dersi var sanırım. Sadece endişeyle izlemek yerine ne yapmalılar?
Kesinlikle.
Kaynak bu noktada çok net bir uyarıda bulunuyor. Bu iki ülkeyi cezalandırma veya izole etme politikası onları sadece birbirinin kollarına daha fazla itiyor.
Yani ters tepiyor.
Tamamen. Bunun yerine caydırıcılığı inandırıcı diplomatik angajmanla birleştiren daha akıllıca bir yaklaşıma ihtiyaç var. Yani Batı'nın bölgede daha aktif, daha görünür olması, Türkiye gibi müttefiklerine somut alternatifler sunması gerekiyor.
Özetle Türkiye-Rusya ilişkisi aslında içinde yaşadığımız dünyanın minyatür bir modeli gibi. O eski, kurallara dayalı, blokların net olduğu düzenden, ideolojilerin değil, anlık güç ve çıkar hesaplarının ön planda olduğu çok kutuplu, daha kaotik bir dünyaya geçişin en net örneklerinden biri.
Tam olarak bu. Bu ilişki, büyük güç rekabetinin geri döndüğü ve orta büyüklükteki güçlerin bu rekabeti kendi çıkarları için bir fırsat olarak kullandığı yeni dönemin bir prototipi. Artık sadakat yerine tamamen pragmatik ittifaklar görüyoruz. Bu yeni normalimiz.
Evet.
Ve bu analiz, aklımızda üzerinde düşünmemiz gereken son bir soru bırakıyor. Bu karmaşık ilişki, Türkiye ve Rusya gibi aktörlerin artan gücünü ve stratejik zekasını mı daha çok yansıtıyor? Yoksa Batı'nın son yıllardaki stratejik vizyon eksikliğini ve kendi içindeki dağınıklığını mı? Başka bir deyişle, eğer Batı daha tutarlı ve birleşik bir cephe sunabilseydi, bugün bu iki ülke arasındaki denge yine de bu şekilde olur muydu?
Düşünmeye değer.